Bugün iki tane sorumuz var. Üstteki soru basit gözükse de %98'inin yanlış yapıldığı iddia edilen bir soru. Aşağıda da bir matematik olimpiyatlarından bir soru var. Hadi çözmeye başlayalım. İlk soruda öncelikle parantez içi yapılır 4, şurası yapılır, buradan 1 gelir. Dolayısıyla son ifade 2 artı 1 çarpı 4 eşittir 6 olarak bulunur. Bu da eşittir 3 faktöriyele eşittir. Ancak 3 faktöriyel burada olduğu için, şıklarda olduğu için ben de bu soruyu böyle yaptım. Muhtemelen burada şıklar verilmemiş olsaydı ben de farklı bir düşünceyle gidecektim. O da şöyle, onu da anlatayım. Öncelikle parantezin içerisi 4 yapılıyor. 2 ile 4 çarparsanız burası 8 yapacak. 2 bölü 8'den burası 1 bölü 4. 2 artı 1 bölü 4 şeklinde toplarsınız ki bu normalde bize lisede ya da ilkokulda öğretilen bir sıralamaydı. Fakat burada şıklarda 2 artı 1 bölü 4 olmadığı için şıklara göre işlem yaparsak bu sefer 3 faktöriyeli buluyoruz. Neyse, ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz bir olimpiyat sorusu. Şöyle verilmiş. 4 artı kök 15 üzeri x artı 4 eksi kök 15 üzeri x eşittir 62. Burada bayağı bir kalem oynatacağız. Ama aslında birkaç hile var. Öyle söyleyeyim. Örneğin 4 artı kök 15'e siz a derseniz soruyu şu hale getirirsiniz. A üzeri x artı 1 bölü a üzeri x eşittir 62. Niye 1 bölü a üzeri x? Çünkü 4 eksi kök 15 şu 4 artı kök 15'in tersine denk gelir. A üzeri x'e de eşittir p dersek bu sefer bu denklemimiz p artı 1 bölü p eşittir 62 halini alacak. Peki biz buradaki buradan denklem oluşturursak p kare eksi 62p artı 1 eşittir 0 geldi mi? Geldi. Peki buradaki a eşittir 1, b katsayısı eksi 62, c katsayısı 1 dersek p 1, 2 köklerinde eksi b artı eksi kök içerisinde b kare eksi 4ac bölü 2a formülünden buluruz. Buradaki formülde verilen katsayıları yerlerine yazdığımızda eksi parantezinde eksi 62 artı eksi karekök eksi 62'nin karesi eksi 4 çarpı 1 1 bölü 2.1. Ya uzun işlemden yapıp şu şekilde 62 artı eksi karekök 3840 bölü 2 ifadesini kullanırsınız ya da şu ifadeyi benim yaptığım gibi Bu eksi 62'nin karesi artı 62'nin karesine eşit olacağı için bunu parantez içerisinde 62 eksi 2 artı 62 artı 2 olarak yazılabilir. O zaman ifade şu hale gelir. 62 artı eksi karekök içerisinde şuradan 60, buradan 64, 60 çarpı 64 bölü 2. Bunu da açarsak, yani bu arada bunu niye böyle yazdım? Çünkü bana soruda verilen şu karekök 15 ifadesi gerekli. Bir yerlerden bunu bulmam lazım. O nedenle bunu bu şekilde yazdım. Şu 60'ın içerisinde 15 çarpı 4 var. Dolayısıyla oradan bir karekök 15 gelecek. 62 artı eksi 64'ü 8 olarak dışarı attık. Bunun içerisindeki 4 çarpı 15'ten 4'ü 2 olarak dışarı attık. Kök 15 orada kaldı. Bölü 2. Dolayısıyla P1 eşittir 31 artı 8 kök 15. P2'de 31 eksi 8 kök 15 olarak bulunur. Şimdi P1 31 artı 8 kök 15 eşittir A üzeri x. A üzeri x neydi? P'nin eşit bir değerdi. Biz P'ye A üzeri x demiştik. Şimdi A üzeri A ne? A da eşittir 4 artı kök 15. Bütün bunları tersten yerine yazacağız. Şöyle yazalım. Şurada da göstereyim. P1 eşittir 31 artı 8 kök 15. 31 artı 8 kök 15 eşittir A üzeri x. A nedir? A eşittir 4 artı kök 15. O zaman ifade şu hale geldi. 31 artı 8 kök 15 eşittir. Parantezinde 4 artı kök 15'in x'inci kuvveti. Peki burada kök 15 var. Burada da kök 15 var. Şu ifade acaba şey olabilir mi? Yani şunun karesi artı bunun karesinin toplamı olabilir mi diye düşündük. A kare artı B kare artı 2AB aklımıza geldi. 4'ün karesi artı kök 15'in karesi artı 2 çarpı 4 çarpı kök 15. Buradan 31 artı 8 kök 15 geldi. Demek ki A kare artı B kare artı 2AB yani A artı B'nin karesi şuna eşitmiş. O zaman 4 artı kök 15 üzeri x, x eşittir 2 olarak diyebiliriz. Yani şunun karesinin değeri bu olduğuna göre bulduğumuz değer zaten P1'de buydu. Demek ki x eşittir 2. Peki devam edelim. P2 neydi? 31 eksi kök 8 kök 15 eşittir A üzeri x. Yani 4 artı kök 15 üzeri x. Peki şunu da A eksi B karenin formülünden buluruz. Çünkü A artı B'nin karesi buysa bunun eksilisi de A eksi B'nin karesidir.
Demek ki şu ifade 4 eksi kök 15'in karesi eşittir 4 artı kök 15 üzeri x olmuş. Biz biliyoruz ki şu ifade şunun tersi, yani 1 bölü 4 artı kök 15 bunun karesi. Kök 15 yukarı çıkarsa ne olur? Üst ifade eksi 2 olur. O zaman tabanlar eşit olduğuna göre x eşittir eksi 2 olarak bulunur. X için iki tane çözüm var. X ya eksi 2'dir ya da artı 2'dir. Bu sorudan bu kadar. Diğer soruda görüşmek üzere.